Tamam, biz hallettik bile o işi. Yeter. Yeter.
Birçok mahalleye gidiyoruz, asker eğlencelerini görüyoruz. Tabii peygamber ocağını uğurluyoruz. Maalesef çok da dinimize uygun olmayan, zararlı alışkanlıkların fazlasıyla tüketildiği bir ortamlara şahit oluyoruz. Üzülüyoruz tabii ki bir Müslüman olarak. Öğrendim ki uzun yıllardır geleneksel bir şekilde burada asker uğurlamaları yapılıyor. Bu manada ben mahallenin büyüklerine ellerinden öpüyorum, tebrik ediyorum. İnşallah birçok köyümüze de efendime söyleyeyim örnek olmasını temenni ediyorum.